Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde altıncı ünitenin ilk konusu olan Atatürk dönemi Türk Dış Politikası'nın temel ilkeleri konusunu beraber özetleyeceğiz. Ardından da örnek sorularımızı çözeceğiz. Eğer hazırsanız çalışmamıza başlıyoruz. Öncelikle gelin Atatürk dönemindeki Türk dış politikanın temel ilkelerinden en önemlilerinden birisiyle başlayalım. Bağımsızlık. Ama tam bağımsızlık. Ne demek hocam? Bağımsızlık demek her alanda hiçbir şart ve koşula bağlı olmadan bağımsız olabilmeye biz tam bağımsızlık diyoruz. Bakın sadece ekonomik alanda değil, sadece siyasi alanda değil, her alanda bağımsız hareket etmeye biz tam bağımsızlık adını veriyoruz. Atatürk'e göre dış politikanın temel unsurları ulusal olmalıdır. Yani yerli ve milli olmalıdır diyor. İkincisine baktığımızda gerçekçiliği görüyoruz. Yani hayallerden uzak, gerçekçi, akılcı planlar doğrultusunda hareket etmekten bahsediyor. Sonuçta hayal dünyasında yaşamıyoruz diyor. Gerçeklerin peşinde koşmamız gerekiyor diyor. O yüzden de misak-ı milli hedeflerini belirlerken daha gerçekçi, daha ulaşılabilir hedefleri belirlemiştir. E, akılcılık var. Akla ve mantığa uymayan hiçbir politikayı devam ettirmeyelim diyor. Akla, mantığa, bilime uyan e, politikalar üzerinde çalışmalarımıza devam edelim diyor. Mesela diyor ki milli menfaatleri esas alma. Atacağımız adımlarda ulusal çıkarlarımızı, milli çıkarlarımızı destekleyen adımlar atmamız lazım diyor. Ülkemize zarar verebilecek hiçbir politikayı uygulamayalım diyor. Demek ki milli çıkarlarımıza uygun adımlar atmamız gerekiyormuş. Barışçılık Atatürk'ün en önem verdiği ilkelerden birisidir. Yurtta sulh, cihanda sulh der. Yurtta ve dünyada barış der. O yüzden der ki devletler mecbur kalmadığı sürece, milletler mecbur kalmadığı sürece bir savaş yapılıyorsa işte bu bir cinayettir der. O yüzden her şartta ve koşulda masaya oturup siyasi bir anlaşma yapmayı, diplomasi yoluyla problemleri çözmeyi daha uygun görmüştür. Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. Atacağımız adımlarda hem iç politikadan hem dış politikadaki gelişmeleri takip ederek, oradaki adımları takip ederek çalışmalarımızı yapmamız gerektiğini de vurgulamıştır. Demek ki sadece dışarıyı değil, iç politikadaki dengelerimizi de göz önünde bulundurarak hareket etmemiz gerektiğini Atatürk bizlere vurgulamış. Özet kısmımız bu kadardı. Şimdi de gelin örnek sorularımızı çözelim. Öncelikle gelin birinci soruyla soru çözüm kısmına başlayalım. Buna göre Atatürk'ün yeni kurulan Türk Devleti'nin dış politikada aşağıdakilerden hangisine dayandırdığı söylenebilir diyor. Şimdi parçaya baktığımızda demiş ki, yokluk ve imkansızlıklar içerisinde yürütülen milli mücadelenin zaferle sonucunda diyor, ulusal egemenliğine dayanan yeni bir devlet kurulmuştur diyor.
Atatürk, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasını UlusalPolitika, yani milli politika olarak belirlemiş ve milletin menfaatlerini her şeyin üzerine tutan bir anlayışla şekillendirmiştir. Yani milli bir politika takip etmiştir diyor. O zaman yayılmacı düşünceler olabilir mi? Hayır, yayılmacı demek başkalarının topraklarını ele geçirmeye çalışan demektir. Ekonomik çıkarlardan bahsetmemiş, mali durumlardan, iktisadi durumlardan bahsetmemiş eliyoruz. Ama bağımsızlık düşüncesine işte vurgu yapmıştır. Her alanda tam bağımsız, milli, yerli, ulusal bir devlet olabilmekten bahsettiğine göre doğru cevabımız tabii ki de C seçeneği olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Buna göre Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin hedeflerine ulaşmasını aşağıdakilerden hangisine bağlı olduğunu düşünmüştür diyor. Bakalım, gençliğinden itibaren milletler arası gelişmelerle ve dış siyasette yakından ilgilen Atatürk, kurulmasını hayal ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş uygarlıklar arasında hak ettiği yeri almasının etkin bir dış politikaya bağlı olduğunu vurgulamış. Bakın, çağdaş muasır bir devlet olalım ama bunun koşulu da neymiş? Etkin bir dış politikayla, bir diplomasiyle e, gerçekleşebileceğini söylüyor. O zaman gelişiklere bakalım. Güçlü bir ordu, evet ordu önemlidir ama Atatürk burada ordudan bahsetmemiş, eliyoruz. Dış politikadaki başarısıyla, yani diplomasiyle bu adıma ulaşabiliriz diyor. O zaman vurguladığı şey zaten B seçeneği bizim aradığımız cevap olacak. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün belirlediği dış politikanın esaslardan birisi olamaz diyor. Şimdi baktığımız zaman barışçı olmak çok önemsiyor zaten. Milli bir güce dayanmak, evet milli ulusal olmayı önemsiyor. Gerçekçi ve akılcı planlar doğrultusunda ilerlemeyi istiyor. Ama sorunları askeri yöntemlerle çözmek. Bir pro- problem olduğu zaman gidip hadi savaşalım derse e, bu ondan bahsediyor. Ama Atatürk diyor ki önce masada çözelim. Diplomasi yoluyla çözelim diyor. O zaman barış yoluyla çözelim diyen birisi savaşa kolay kolay başvurmaz. O halde aradığımız cevap D seçeneği olacak. Gelelim dördüncü soruya. Mustafa Kemal Atatürk demiş ki bağımsızlık ilkesinden ödün vermeyin, milli bağımsızlık haklarını sınırlandırmayın, Türkiye'nin sorunlarını misak-ı milli doğrultusunda çözen, barışçı girişimlerle Türkiye'nin güvenliğini sağlayan bir dış politika izlenmesi gerektiğini vurgulamış. Her adımında bağımsız, milli, yerli olduğunu vurgulamış. Dış politika ile ilgili verilen bu bilgilere dayanarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman diyor ki ülke menfaatlerini koruma amaçlanmıştır. Atılan tüm bu adımların ortak hedefi bizim menfaatlerimizi korumak değil mi? O zaman doğru cevabımız tabii ki de A seçeneği olacak. Ama başka ülkelerin desteğini beklemiyoruz. Sosyal konulara ağırlık vermekten zaten bahsetmiyor. Temel hakların korunmasına dair bir kelime bile geçmemiş. O halde aradığımız cevap A seçeneği olacak. Gelelim beşinci sorumuza.
Atatürk'ün dış politikada uyguladığı tam bağımsızlık ilkesi aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini reddeder diyor. Kayıtsız şartsız bağımsızlıktan bahsediyor. Bu anlayış neyi reddeder diyor. Bakalım. Diğer devletlerle eşit şartlarda ekonomik ilişkiler kurmayı. Bu gayet normal bir madde. O zaman eleyelim. Uluslararası sorunların çözümünde aktif rol almak isteriz. O zaman bunu da eleyebiliriz. Milli çıkarlarımızı daima ön planda tutacağız. Ama başka devletlerin etkisinde kalmak bizim bağımsızlığımıza aykırıdır. O yüzden ne yapacağız? Ee, bunu reddedeceğiz. O halde doğru cevabımız D seçeneği. Gelelim altıncı soruya. Atatürk'ün söylediği bu söz aşağıdakilerden ha- hangisindeki başarının göstergesidir diyor. Paragrafta bize demiş ki, komşumuz ve dostumuz Yunan Başbakanı'nın ve Dışişleri Bakanı'nın Ankara'yı resmen ziyaretlerini özel bir mutlulukla karşılıyor. Yani bir dış ilişkiden bahsediyor değil mi? Yani biz buna diplomasi diyoruz. Yunanlarla diplomatik bir görüşme yapıyoruz. Türkiye ile Yunanistan'ın yüksek çıkarları birbirine zıt olmaktan çıkmıştır diyor. O zaman iki devlet bir araya gelmiş, problemlerini çözmüş, masa başında çözmüş. O zaman e, dış politikada bir başarı elde etmişiz diyebiliriz. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacak. Gelelim yedinci soruya. yedide bize diyor ki, parçada dış politika ilkelerinden hangisi üzerinde durulmaktadır diyor. Milletler Cemiyeti aracılığı ile Fransa ve Türkiye arasında görüşmeler yapılmış. Türkiye ile Fransa bin dokuz yüz otuz yedide Cenevre'de anlaşmışlar. Hatay'ın toprak bütünlüğünü garanti altına alan bir anlaşma imzalanmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman bütün dünyaya duyurulduğuna göre o zaman burada vurgulanan şey nedir? Dünya kamuoyunu dikkate almışlardır değil mi? Cenevre'de bir görüşme yapılmış, sonuçta Türkiye ile Fransa bir araya gelmişler, anlaşmışlar ve dünya kamuoyunu dikkate almışlar diyebiliriz. O zaman gelelim sekizinci soruya. Atatürk bu sözüyle aşağıdaki dış politika ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Paragrafta demiş ki bu millet istiklalsiz yaşamamıştır, yaşayamaz, yaşayamayacaktır. İstiklalsiz yaşayamayız. Yani bağımsız yaşayacağız biz diyoruz. Özgür, hür, bağımsız yaşayacağız. O yüzden İstiklal Savaşı'mızı yapmıştık zaten. O zaman her adımda bağımsızlığa önem vereceğimizin vurgusunu burada yapmıştır. Gelelim dokuza. Atatürk, Türk dış politikasının temel esaslarını belirlerken ülkesinin ve dünyanın gerçeklerini göz önünde bulundurmuştur demiş. Buna göre Atatürk'ün dış politika anlayışının temelinde aşağıdaki ilkelerden hangisi bulunmaktadır diyor. Bak, gerçekleri göz önünde tuttuğuna göre o zaman bu politikaların gerçekçi olduğunu vurgular. O halde cevabımız A seçeneği gerçekçilik olacak. Şimdi onuncu soruya gelelim. Verilen metinde Atatürk'ün vurguladığı temel fikir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gelin metne bir bakalım. Atatürk hayata geçirilemeyen düşüncelerin boş bir hayalden ibaret olduğuna inanıyordu. Bu nedenle büyük ve ulaşılmaz görünen ideallerin peşinde koşmak yerine gerçekçi ve uygulanabilir hedefler peşinde olmaya özen göstermiş. Yani hayaller peşinde koşmayalım, gerçekli hedefler peşinde koşmamız lazım dediğine göre O zaman gerçekçi, uygulanabilir hedeflerin ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Evet, hayaller önemli ama hayaller peşinde koşmak da e, dış politika konusunda bizi yanlışa götürebilir. O yüzden cevap B seçeneği olacak. Gelelim on bire. Atatürk'ün uluslararası ilişkilerdeki bu yaklaşımın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Akıl ve mantığın halledemeyeceği bir meselenin olmadığını düşünen Atatürk, uluslararası ilişkilerde ebedi dostluk ve edebi düşmanlık duygusunu beslemek yerine değişen şartları ve karşılıklı yarar ilişkilerini esas almıştır diyor. Şimdi parçaya baktığımızda diyor ki Atatürk'ün uluslararası ilişkilerde bu yaklaşımın temel amacı nedir diyor. Akıl ve mantığın halledemeyeceği bir şey yok diyor. O zaman akıllı ve mantığı kullanalım dediğine göre akılcı bir politikanın önemli olduğunu bizlere vurgulamıştır. Böylelikle on birinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Sevgili arkadaşlar, bu soruyla beraber bugünkü çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz ama gelelim ödev kısmımıza. Test biri çözdük. yüz doksan ikinci sayfada bulunan test ikide toplamda on üç tane soru var. Bu on üç soru da senin ödevin. O halde yeni derslerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sosyal kaleyle kal. Hoşça kal arkadaşım.